Anneciğim, altın günü yapıyor musunuz?
İşte araba parası biriktirdim dedim ya sana, nasıl biriktirdim ben araba parasını?
Günler haftalık mı?
Hayır, aylık.
Altı kişi olunca aylık mı yaptınız?
Aynen.
Desene sen zenginsin.
Allah'a şükürler olsun. Koç gibi iki tane oğlan yetiştirmişim. Şimdi de onlar çalışıyorlar. Eşim de sağ olsun, o da bıraktı gitti. Şükür.
Sarıyer böreğinin iç harcı için kavrulan soğanlara kıyma karıştırılırken çorba için düdüklü tencerede sekiz tane tavuk but haşlanıyor. İstenen kıvama gelen frambuaz sos derin dondurucudan alınan irmik tatlısının üzerine dökülüyor. Ara yemek için haşlanan patateslerin kabukları soyuluyor. Damla, eşin Mustafa'yı tavlamayı nasıl başardın?
Ben şöyle oldu miksercim. Şimdi benim doğum günüm vardı. Sonra bir gün gittim oraya. Dedim ki eşime, siz dedim çok kilo almışsın dedim, ismini bile bilmiyorum. O da dedi ki, o da çok sinirlenmiş böyle dediğime sonradan söyledi. Sen de dedi çok kilo almışsın dedi, göbeğin çıkmış dedi.
Ama gerçekten kilo almış gibisin.
Hayır mikser.
Eski fotoğraflarını gördüm, biraz almışsın sanki.
Aldım ama zayıfladım.
Anneciğim, Damla'nın kiloları fazla değil mi?
Yok yok yok. Kale, benim kızım manken gibi. Hiç kilosu fazla falan değil.
Aa, neden göz kırpıyorsun? Anneciğim, inanmıyorum.
<laughs> Hayır anneciğim, hayır sen.
Damla, kilo takıntın mı var?
Takıntı değil de sevmiyorum yani böyle söylenilmesi.
Gerçekten mi?
Kardeşimin eşi öyle bir kere daha tartıya çıkaramazsınız. Mümkün değil.
Damla tartıya çıkıyor mu?
Yo, ben annemlere her gittiğimde tartılıyorum çünkü şu an kilo problemim yok.
O, o...
Peki eşin sana kilo almışsın dedikten sonra ne oldu?
Dedi çok kilo almışsın falan dedi. Ondan sonra öyle işte dedik ki biz de o zaman dedik ikimiz birlikte diyete girelim. Kim dedik e, zayıflarsa.
Kim zayıfladı?
Ondan sonra bir ay geçti mikser. Baktık ikimiz de zayıflayamamışız. Ben ona tatlı yaptım. Götürdüm dükkana. Ama hala birbirimizin ismini bile bilmiyoruz.
Gerçekten mi?
Anne bu patatesler haşlanmamış.
Eyvah, ne olacak şimdi?
Ben sana dedim ki e, soyup da haşla dedim yavrucuğum.
Zaten Sarıyer böreğinin içi de az. Ara yemek patates topları için soyulan patatesler tekrar haşlanmaya bırakılıyor. Şimdi neye geçiyorsun?
Masamı kurmak istiyorum.
Hadi o zaman gidelim. Erkenden sofrasını kurmak isteyen yarışmacımız runner'ları seriyor. Anneciğim, alırım puanınızı. Şimdi neyi koyacaksın?
Sırada tabakları koyacağım. Suplaları koyayım mı? Ne diyorsunuz?
İstersen önce dene, sonra karar ver. Gelinimiz yemek takımlarını suplalı ve suplasız masaya alırken kayınvalidemiz kontrol ediyor. Yemek takımlarından sonra bardaklar yerleştiriliyor. Ankara'dan neleri getirdiniz?
Ben Ankara'dan e, peçetelerimi getirdim. Çiçeğimi getirdim. E, ana yemek servis tabaklarımı getirdim.
Sonra peçeteliğimi, ekmekliğimi getirdim.
Diğer tabaklar buradan mı?
Evet.
Gerçekten çok enteresan. Sofrayı tamamlamaya çalışan gelinimiz çatal, bıçak ve kaşıkları yerleştiriyor. Anneciğim, Cemile Hanım'ın oynamasına ne diyorsun?
Ay çok yapmacık ya. Hiç, hiç hoş değildi yani. Gelini üstünü giyinmemiş. Onu şey yapmak için bize güya göz boyadı ama yemezler. Yer mi Anadolu çocuğu? Hele Ankaralı yer mi yani?
Kapıyı oynayarak açması numara mıydı?
Tabii canım yani. Hiç konuşmadı, konuşmadı, konuşmadı. Hiç ağzını bıçak açmadı. Ondan sonra kendi gününde oynamalar, şeyler. Keşke onu bir hafta boyunca yapsaydı da yapmacık olmasaydı.
Cemile Hanım'ı yapmacık mı buldun?
Cemile Hanım yapmacık. Atiye Hanım yapmacık. Ya benim bir Nisan şakamı dedim ki acaba bu nasıl beni zaten beni taklit ediyorlar ya. Hiçbir şey yok, neymiş? Bant getirmiş. Yani bant getireyim demiş. Ya tabii ki onu söyleme şekli şey ama özür diledi, onu uzatmaya gerek yok. Yani bunun için masayı terk edecek kadar ne oluyor yani? Sırf benim o masayı Nisan bir şakası yaptım diye ona misilleme yapması ama çok basit ka- kaçtı yani. Çok hiç hoş olmadı.
Siz görmediniz ama mutfakta ağladı.
Ay inanmıyorum ya. İyi rolcü ya, helal olsun.
Rol mü yaptı?
Yemin ediyorum iyi rolcü ya. Ben yapamam. Ben ağlayamam yani. Şey de yapamam, rol yapamam.
E, şakır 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 deli gibi oynayıp yatıyor. Zaten boyu çok oynar boyvadın insan.
Ekmeği ucundan kim bölmüş acaba?
Benim ekmeğim o, koyma sakın. Ekmeğimi verir misin?
Ah.
Ekmekliği de masaya koyan yarışmacımız eksik yemekleri için mutfağa dönüyor. Masamız bitti mi?
Evet.
Masamız da bitti.
Hanımlar, bakın kim var burada?
Kolay gelsin.
Gelmiş.
Eyvah! Ne düştü anneciğim?
Zuhal Hanım'a hediye getirmiştim.
Ama Zuhal Hanım gitti.
Ama mikserin çeyizine kalabilir.
Aa, sabaha kadar uğraşmıştı ya.
Yani bana mı?
Evet.
Bıdış! Annemiz Zuhal Hanım'a hediye getirmiş.
Güle güle giysin. Zuhal Hanım'a selamlar.
Anneciğim, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehtap, Damla'nın annesiyim.
Anneciğim, neden kızını bu kadar ağır yetiştirdin?
Hayır, kızım çok marifetlidir. Annesine çekmiş.
Dünüründen daha mı marifetlisin?
Aynen.
Dünürün tam arkanda, biliyor musun?
Evet biliyorum.
Ay gerek bile duymuyorum, cevap vermeyen.
O da o da o da katılacaktır bence.
<laughs> Bazı şeylere cevap bile vermem biliyorsunuz. <laughs>
Ana yemek pideli köftenin dinlenen hamuru bezelerine ayrılıyor. Gelin hanım, ne yapıyorsun?
Ben burada pidemi yapıyorum.
Kayınvaliden bir hafta boyunca el açmalarına laf etti ama gelini ne yapıyor?
Hamur işi yapıyor.
Ana yemek için hazırlanan pide hamuru bezelerine ayrıldıktan sonra tekrar dinlendiriliyor. Ardından lord olmasının iç harcı için taze soğan doğranıyor. Anneciğim, dünürün kızını yaktı.
Aynen. Tüm kayınvalideleri kendine cephe aldırmış. Ne yapacak kızım bilmiyorum.
Ben varken kızım bir şey yapabilir mi sence? Ben varım arkasında onun. Kimse bir şey yapamaz.
Ama biz Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettiği gibi Zuhal Topal'la sofradayı fethetmeye geldik.
Wow!
Bravo anneciğim.
Fethedip gideceğiz inşallah Ankara'ya.
Gelin hanım, şu anda ne yapıyorsun?
Ee, lord olmasının içini bitirdim şu an. Pazılarımı da haşlayacağım.
Sırada ne var?
Hiçbir şey kalmadı. Bir salata yapıp oturacağız artık. Atiye Hanım'ı bekleyeceğiz artık.
Anneciğim, dünürün bir kayınvalidemizi kovdu.
Hayır gelmese gelmesin zaten üç verecek, aman ha varlığı ha yok.
Zuhal Topal'ın programı bura. Öyle şey konuşulur mu?
Şaşırttı ama bir oyun oynadı. Onu açıkçası o da çok e, mantıksız bir şey yaptı.
Şimdi ne yapıyorsun?
Böreğimin sosunu hazırlıyorum.
Bu neyin sosuydu?
Onu e, şeyin sosuydu normalde. Böreğin de ama sonra vazgeçtim, şeyin sosu, pazının sosu. Şimdi bu sefer de böreğimin sosunu yapıyorum. Ee, şey börek değil, bunu şey yaptım. Pazının sosunu yaptım. Şimdi böreğin
Yarışmacımız Sarıyer böreğinin hazır yufkalarında kullanacağı sos için tereyağıyla sütü karıştırıyor.
Mikser, şimdi ben müsaade isteyebilir miyim artık?
Nereye anneciğim?
Kızıma bir sürpriz yapacağım.
Peki anneciğim, hadi git gel. Damla, annen gitti, farkında mısın?
Anne nereye gittin anne?
Güle güle görüşürüz.
Gelin hanım, sen neye geçtin?
Ben şu an pazılarımı haşlayacağım.
Hemen şey yap.
Şu ana kadar irmik tatlısından başka biten yemeğimiz yok.
Ama hepsi birden bitiyor.
Malzemelerini haşladım mikser. Buna kaç dakika oldu, daha olmadı değil mi?
Geçen sürenizi söylüyorum.
Hadi mikser.
Geçen süreniz tamı tamına bir saat.
Tamam iyi.
Tam bir buçuk saatiniz var.
Oo kızım hadi hadi annem hadi.
Lord olması için haşlanan pazı yaprakları cam kaseye alınıyor. Anneciğim, gerçekten Atiye Hanım üç puanını sana mı sakladı?
Evet oğlum ya, evet ben farkındayım ve yani kalıbımı basarım ya. Eğer yüksek bir puan verirse şahit olun şu dışarı çıkıp ağzımın yettiği kadar bağıracağım.
Ya Atiye Hanım bugün gelmezse?
Ay daha iyi olur, en azından üç puan eksik olur. Hiç bence bir hiçbir mahsur yok ama gelir ya. Benimle uğraşmayınca, benden böyle bir feyiz almayınca mümkün mü?
Seninle uğraşmaya mı gelecek?
Tabii canım, benden feyiz almak için benden örnek alacak. Acaba neyini örnek alsam, neyini şey yapsam? Kadın böyle be, beni takip ediyor, beni böyle kopyalıyor resmen.
Asiye Hanım da bence gelmez. Ben de olsam gelmem, doğru söylüyorum.
Bence bugün Atiye Hanım masaya gelecek. Yine bir oyun oynuyor orada.
Belki zorla gelecek. Zorla gelecek yani niyeti yoktur gelecek.
Hanımlar, bakın burada kim var?
Sürpriz! Hoş geldin. Annesinin balı geldi.
Kuzum, ciğerparem.
<laughs>
Aa bak ne var burada oğlum. Sen, sen bilmiyorsun bu kimin adı?
Senin eşinin adı mı?
A, adı tatlı, kendi tatlı kuzum paşam diyorum ben buna.
Annem.
Nazar değmesin maşallah. Ve kızımız nihayet pideye geçti. Bu arada gerçekten güzel yapıyorsun.
Ne sandın mikser?
Sadece dört tane mi pide yapacaksın?
Evet. Bunu şimdi küp küp doğrayacağım. Ondan sonra tabaklara.
Kadir, beni tanıyor musun? Ben Mikser.
Eşim bir mutlu oldu, bunun ismini Kadir koyacak dedi diye helal olsun dedim. Biz de öyle şeydi.
O zaman eşiniz hayatta mıydı?
Tabii eşim hayattaydı, hamileydi.
Hamileydi.
Anneciğim, dünkü lord olması nasıldı?
Abi anlayabilsem anlayamadım ki bir taneydi, yetiştirememiş. Onu da anlayamadım iyi mi kötü mü. O bir yediğim bir tane de işte işte yani.
Benim dolmamı çok güzeldi, beğendiler. Ama ona bile laf ettiler. Neden bir tane diye.
Yani önemli olan zaten bir tadına bakmak, lezzetine bakmak. Şimdiye kadar en güzel lor dolmasını benimdi yani. Gelinim güzel yaptı.
Anneciğim öpüyorum seni.
Hadi kızım, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim anneciğim.
Mehtap anne gidiyor musun?
Gidiyorum mikserciğim. Hoppa. Oy, annem annem annem.
Bu niye ısınmıyor ya?
Kucağına almasaydın keşke. Nasıl bırakacaksın şimdi?
Mikser ağlatacaksın torunumu. Hadi Fatma ablacığım, başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim canım. Hadi öpüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.